İnsan sevmese de arada sırada özler. Sırtıma vurduğun her zincirimde varsın. Her yarım, her yarın, her hüzün dününde varsın. Sevdiğim her gözün yanaklarına karsın. Varsın da her yönüme darsın. Bir kelebek olsam da ömrümü feda edip bir gününe. Ömrüne ömür olurum. Ekerim gözlerine ay ışığı, saç teline güneş, çölüne su, yıllarına aşk tohumu. Görmediğini söyleme, yalanın garipsenir. Bir rüzgar alıp seni yanaklarıma değirse de gideceğini bildiğimden nefesim boğuk gelir. O yüzden özlemim kara vuslatın donuk deniz, soluk tenim.